Hel etâ alel insâni hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûrâ. İnsanın üzerinden anılmaya değer bir varlık olmadan çok çok astronomik uzun bir zaman, uzun bir süre geçmedi mi? Buna istifham-ı inkari derler Arapça dilinde. Ne demek bu? Aslında bir soru değil, soru biçiminde gelmiş fakat bir cevap, yani geçti. Dolayısıyla bizden soru, cevap istemiyor aslında. Geçmedi mi diye sorarak aslında kesinlikle insan üzerinden anılmaya değer bir varlık olmadığı çok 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 uzun bir zaman geçti. Evet, bunu söylüyor. Şey'en mezkura. Mezkur anılmak. Anılmaya değer bir şey olmadığı. Hinun mined-dehr. Dehr zaman demek. Mutlak zaman diyeceğim ama zamanla mutlak bir arada anılmamalı. Çünkü zaman dediğiniz zaman görece, mukayyet. Dolayısıyla zaman görecedir. Artık biliyoruz bunu. Einstein bunun formüllerini de ortaya koydu. Sadece keşfetti. Zaman öyleydi, Einstein keşfetti. Genel görelilik, özel görelilik, relativite. Dolayısıyla bugün biz artık bunu kurallarıyla, kanunlarıyla, matematiğiyle biliyoruz. Evet. Hinun mined-dehr. Uzun bir zaman, çok uzun bir zaman geçmiş insanın üzerinden ama insan olarak anılmaya değer olmadığı bir zaman. Geleceğim. Öbür ayete girelim. İnna halaknel insane min nutfetin. Hiç şüphe yok ki biz insanı döllenmiş bir yumurtadan yarattık. Döllenmiş yumurta biliyorsunuz. Babadan sperm, anneden yumurta. Bu ikisi birleşir. Bu ikisi birleşince nedir bu birleşme? Aslında biyolojik olarak bu birleşme nedir? yirmi üç kromozom babadan alır, yirmi üç kromozom anneden alır. Yanılıyorsam doktorlar öndeler, efendim beni düzelsinler. Ve kırk altı kromozom. Bu kromozomlardan efendim kırk dördü çifterli zaten. kırk dördü bildiğimiz sıradan kromozomlar ama son iki kromozom onlar cinsiyet kromozomu. Dolayısıyla orada ya X X'tir ya X Y'dir. X X ise kız olur, X Y ise erkek olur. Y erkeği temsil eder. X kadın temsil eder. Her erkekte bir kadın vardır.
Erkekler saf erkek değilsiniz. Onun için kazak olmayalım. Olmaz mı? <laughs> Genetik olarak olunamıyor efendim. Bilmek lazım. Bir de hanımlara insanlık tarihi boyunca vay niye kız çocuğu doğurdun diye eziyet eden erkekleri nereye koymalı? Evet, Allah ıslah etsin de Allah öyle çalışmıyor. Cehalet bu. Çünkü çocuğun cinsiyetini belirleyen erkektir. Aman Allah'ım. Nasıl bir cehalet, nasıl bir cehalet ki toplumu çürütüyor. Zulüm toplumu çürütür. Dolayısıyla evet, min nutfetin emşac, bir karışım. İşte bunun karışımı erkek ve kadın tohumu. Bu ikisi birbirini dölleyecek. Fecealnâhu semi'an basira. Ondan sonra ne yaptık? Ve arkasından duyma ve görme, işitme ve görme yetisi. Kulak ve göz demiyor. Uzun demiyor. Göz demiyor. Ayn demiyor. Yetiden bahsediyor. İşitme ve görme yetisi verdik. Görme yetisi gözden bağımsız bir şey değil ama gözle sınırlı bir şey değil. Körlerin de görme yetisi vardır. Anlatabiliyor muyum? Beyindeki görme bölgesi çalışır. Doğru mudur hekimler? Eyvallah. Onun için kör sadece gözü görmez ama beyni görür. Onun için körlerin alfabesi var. Onun için körler düşünür, körler üretir. Körlerden filozoflar var, amalardan. İnsanlık tarihinde neler gelmiş bir bilseniz. Eyvallah. O ayrı bir mesele. Yani yeti verdik. Ama bu farklı bir süreç olarak bakınız. İnsan önce biyolojik olarak doğuyor ama insan olması için fecealnâhu semi'an basira, görme ve işitme yetisi neye delalet eder? Akla delalet eder aslında. Çünkü bu yeti iki tane sayıldı ama iki duyumuz mu var bizim? Hayır, beş duyumuz var. Diğerleri niye sayılmadı? Kur'an'ın üslubu budur dostlar. For example, yani ala sebilil misal, örnek kabilinden verir bir ikisini, gerisini sen diz der. Nokta nokta noktadır, üç nokta yan yanadır. Niye? Yani hepsini saymaz.
Örnek kabilinden verir, diğer duyuları da sen say yanına. Görme, işitme, konuşma, dokunma. Görüyorsunuz. Bir de manevi duyular var. Akıl, irade, bilinç, vicdan. Eyvallah. Dolayısıyla bunlar bunlara delalet eder. Çünkü göz aslında kendi başına görmez ki. Görmenin organıdır. Fakat görme eylemi beyinde gerçekleşir. Kulak da öyle. Kulak kepçesi değil ki duyan. Duyan aslında beyindeki duyma bölgesi. Ama oraya sesler gider. O sesleri beyin değerlendirir. Kendi algoritması vardır, kimyasal iletişimi vardır. O kimyasal iletişim nöronlar arasında bir de haberleşme başlar. O elektrikler, o elektrik sinyallerinin azlığı veya çokluğu müthiş bir sistemdir. Gerçekten akıl durduran bir sistemdir. Eyvallah. İnsanı nasıl insan olduğunu söyleyen ayet ve devam ediyor. İnna hedeynahu sebile imma şakiran ve imma kefura. Üçüncü ayet İnsan suresinin. Evet, biz yola yönelttik. Çok ilginç. Gireceğim çünkü ayrıntısına. İster şükreder, ister küfreder. Yola yönelttik. Doğru yola değil. Yola yönelttik. İster şükreder, ister küfreder.